Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün on dört Ağustos Pazar, akşam yirmi iki sularındayız. Piyasa Cuma günü nasıl kapattı? Pazartesi günü arkadaşlar nasıl açılabilir? Onu değerlendireceğiz. Her zaman yaptığımız gibi yine altın tarafından başlayalım. Altın tarafına baktığımızda arkadaşlar grafiği biraz basitleştirerek biraz önce yine Twitter sayfamızdan paylaşmıştık. Sadece iki çizgiyle biz e, ifade etmiştik e, trend durumunu. Burada aslında e, Cuma günü de söylediğim e, bin sekiz yüzler civarında bir bölge vardı. O seviyenin üzerine çıkılmasıyla beraber artık e, yeni bir döneme doğru gidiyor olabiliriz ve burada ilk etapta e, daha önce de söylediğim arkadaşlar hedefi olan bölgemiz bin sekiz yüz yirmi beş ve bin sekiz yüz otuzlar. Ben e, şu an beklemekteyim. Hatırlarsanız e, bir kırılım bölgesine doğru gidiyoruz ve bu kırılım bölgesinde ya bin yedi yüz altmışlar bin yedi yüz elliler civarına ineceğiz ya da bin sekiz yüz otuzlar diye e, aktarıyoruz diye aktarmıştık ama burada yön henüz belli değildi ama şu an eğer e, biz bin yedi yüz doksan dört üzerinde kaldıkça şu an arkadaşlar yönümüz bin sekiz yüz yirmi dokuz ve bin sekiz yüz yirmi beş olarak e, hedeflenmeli. Teknik analiz olarak bunu ifade etmeliyim. Belki şu çizgileri biraz daha sadeleştirmek için şimdilik size biz alttaki kalsın arkadaşlar, daha sade olsun ve alttan da yine bizim desteğimizi atalım. Desteğimizi de attığımızda arkadaşlar tam e, böyle bir hal alıyor. Evet, bunu düzeltelim. Evet, böyle bir grafik hali alıyordu ve burada sıkışmanın meydana geldiğini e, ben demiştim ki arkadaşlar iki gün içerisinde sert hareketler başlayabilir, bir kırılım bekliyorum piyasada diye ifade etmiştik. Bakın burada iki gün içerisinde bir kırılım geldi diyebiliriz ve şu an kırılım yukarı doğru olmuş gözüküyor. Eğer bu bir tuzak değilse arkadaşlar, iki gün üzerinde kalırsa şu trend çizgisini farklı renge koymamız gerekiyor ki anlaşılsın. Evet, turuncu çizgi üzerinde iki gün daha kalmaya devam edersek, yani bin sekiz yüzler artık bizim için burada destek olarak tutulursa bin sekiz yüz sekizlerin kırılmasıyla beraber ben ilk etapta bin sekiz yüz yirmi, hatta sonrasında da arkadaşlar bin sekiz yüz yetmişler bile arkadaşlar hedefte olabilir. Orta vadede baktığımızda duruma şu an için yükseliş trendi devam ediyor. bin yedi yüz doksan dört üzerinde kaldıkça. Haftaya ekonomik takvime baktığımızda arkadaşlar şöyle bir bakalım. Pazartesi günü çok önemli bir veri yok. Salı günü de yine çok gözükmüyor. Euro tarafında da <clears throat> bir şey yok. Çarşamba günü çekirdek satışlar gelecek. Bunlar önemli olabilir. Satışların iyi olması arkadaşlar ons altın olumsuz, kötü olması da e, olumlu olarak etkiler, etkiler diye düşünüyorum piyasaları. Evet, burada yine akşam dokuzda F E D e, tutanakları var. Burada F E D e, tutanakları her zaman önemli olmuştur. Özellikle şu dönemde. on yedi Ağustos Çarşamba günü akşam dokuzdan sonra hareketlilik artabilir. Ee, bizim T R tarafında e, Merkez Bankası'nın kararı var arkadaşlar. Burada gecelik faizler on iki buçuk e, olarak tutulması bekleniyor. E, politika faizi de on dört. E, yani bu da herkesin beklentisi herhalde. Faizin değişmeyeceği diyebiliriz. E, sonrasında da arkadaşlar başka bir şey gözükmüyor. Yani biz burada e, çarşamba, akşam ve perşembe günü dikkatli olmalıyız. Özellikle gramcılar için perşembe, çarşamba günü de ons altın açısından dikkatli olmamız gerekiyor. Şu an ters bir hareket oluşmazsa bin sekiz yüzleri taban yapıp bin yedi yüz, bin sekiz yüz yirmi beş, bin sekiz yüz otuzlara doğru gitmesini beklemek gerekiyor. Teknik olarak baktığımızda diyebilirim. Yatırım tavsiyesi olmadan tabii ki. Evet, R S I'da da yön yukarı. Ee, burada da şuradaki zirve arkadaşlar geçilmek üzere. Şurada da gücün arttığı gözleniyor. Ee, bu yani bu da bize aslında bir iki gün daha e, ons altın yükseliş trendine devam ederse e, yükselişin biraz daha e, hızlanabileceğini bizlere aktarıyor diyebilirim. Neyse e, arkadaşlar burasını biraz uzun anlatsak da diğer taraflar için önemliydi. Bakın aynı e, trend oluşumu burada da mevcuttu. Yine cuma günü attığım noktada yirmi altmış yediler üzerinde e, bir kırılım geldi. Burada da trend desteğinin üzerinde kalarak arkadaşlar e, trend kırılımı geldi diyebiliriz ve yirmi elli sekiz üzerinde kaldıkça da ons gümüşte de yükseliş trendi devam eder. Gram altında da arkadaşlar baktığımızda e, ikili tepeye doğru gidiyoruz demiştik ve ikili tepe geldi bin kırklar civarında. Şu an bir kulbu e, ufaktan oluştu bile. Hatta bakın şöyle göstereyim. Bakın kulp. Çok ufak da olsa bir kulp oluştu. Belki birazcık daha derin bir kulp oluşur mu oluşmaz mı? Yani şimdilik arkadaşlar e, yükseliş trendi devam ettiği için onu düşünmeyelim bence. bin otuz dört üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder demek gerekiyor. Oraları kırarsa arkadaşlar burada orta ve uzun vadede e, bin yüz otuzlar civarında bir bölge e, sizlere aktarmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam. Orayı da şöyle belki çizebiliriz. E, onu da yine Eylül-Ekim aylarında görebiliriz diye ifade etmiştik. Şu an e, eğer biz bin kırkların üzerinde bir kapanış görürsek e, şu parçayı arkadaşlar bakın şu parçayı yukarı doğru katlayabiliriz. En basitinden baktığımızda ve bin altmış beşler hedef olur. Yani bu da aslında gram altında yeni rekorlar e, getirir bize diyebiliriz arkadaşlar. Şu an bin otuz dört üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam ediyor e, ve ons altın eğer yükselirse e, dolar T L'de çok büyük bir düşüş beklemediğimiz için arkadaşlar burada e, gram altında yükselişlerin devam etmesini en azından çarşamba gününe kadar bekleyebiliriz. Peki Gram gümüş nasıl arkadaşlar? Gram gümüşte de e, ilk başta on bir seksen yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam edeceğini söyleyebilirim. Ve e, burada on iki T L'ye geldikten sonra arkadaşlar trend desteğine dokundu on bir yetmişlere ve benim söylediğim nokta arkadaşlar on bir yetmişlerdi galiba. E, bakın burada e, o seviyenin üzerinde tam milimetrik olarak kaldı. E, Cuma günü ve yükseliş trendi devam ediyor. on bir seksen yedi üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder ve burada hedef artık e, ben on iki yirmi beşler olarak değerlendiriyorum. E, buradaki e, önceki tepeye doğru sanki gidecekmiş gibi geldi bana on iki yirmi beşler. Orası açılırsa daha da sert hareketler artabilir. Şu an için bir sorun yok. on bir seksen yedi üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam eder. Peki bizim sinyal tablolarımızda bir değişiklik yok ama arkadaşlar yine de gösterelim. Ons altında bin yedi yüz ondan beri yükseliş trendi devam ediyor. Ons gümüşte ise arkadaşlar on dokuz doksan altıdan beri devam ediyor. yirmi seksen sekizleri gördük. Burada diğer sinyallere baktığımızda gram altın sinyal tablosunda da burada dokuz yüz altmış birden beri hiç bozulmadı arkadaşlar sinyal. bin kırklara kadar geldik. Çok iyi bir e, durum. Gram gümüşte sinyal tablosunda arkadaşlar şurada biraz e, dalgalı piyasada sistem biraz e, sapıtsa da yine de arkadaşlar şuradaki düşüşten korunmak için analiz sistemi biz de burada korumaya almıştı. on bir ellilerde e, saat tekrar on bir otuzlar civarındaki noktalardan topla, on bir elliden tekrar al ve on iki seviyelerine gelmiş vaziyetteyiz diyebiliriz. Peki şimdi e, altın gümüş bu durumda arkadaşlar. Kısacası e, çarşamba gününe kadar yükseliş trendi devam edebilir. E, dediğimiz noktalara riayet etmek gerekiyor. Ani bir haber gelir, bir şey olur. E, buna karşın kademeli satış, kademeli alış yapmanızı her zaman öneriyorum. Eğer bir hareket yapacaksanız. Dolar T L'ye geldik arkadaşlar. Dolar T L'de burada en son analiz sistemimiz arkadaşlar on yedi doksan ikilerdi galiba. Oradan bir düşüş sinyali oluşturmuştu. Ufak diye not düşmüştük hatta. Onu da gösterelim. Dolar günlük sinyal tablosunda arkadaşlar on yedi doksandan zayıf bir düşüş trendi olacağını, yani çok büyük bir düşüş beklemediğimi ifade etmiştim. Burada on yedi altmış dörtlere geldik ama ben sinyal verdikten sonra arkadaşlar on yedi yetmiş yediye kadar geldik. Yani on üç kuruşluk bir düşüş oldu. Sonrasında da tekrardan yükseliş trendine geçmesi için on yedi doksan ikilerin üzerinde kalması gerektiğini düşünüyorum diye ben şu an ifade ediyorum. Şu an on yedi doksan ikilerin üzerindeyiz ama arkadaşlar yine aynı şekilde Şu anki hareketin çok güçlü değil, yine zayıf olduğunu ben bir süre bu şekilde devam edeceğimizi zaten söylemiştim. Yani böyle zayıf sinyaller bakın. Nerede? Bakın burada yaşamıştık. on beşlere gittikten sonra arkadaşlar on beşlerin üzerinde sürekli müdahale geliyordu. on beşleri göstermemek için. Ve aşağılarda on dört elliye geliyorduk. Ve sonrasında al sat al sat zayıf sinyaller bakın hafif zayıf hafif zayıf hep notlar düşmüştük. Ve sonrasında şu noktadan sonra artık e, bu da bir hafif de hatırlarsanız ben hatırlıyorum bunu. E, yanındaki e, hafif yükseliş trendinin hafifliğini silmiştik. Nereden sonra? Şu seviyeye kırıldıktan sonra arkadaşlar burada yükseliş trendi e, güçlenmişti on beş T L'ler üzerinde kalınca. Şimdi burada da aynı şey geçerli. Burada arkadaşlar on sekiz sıfır beş üzerinde bir kapanış e, gelirse o zaman güçlü trend değil. Bu kanal içerisinde arkadaşlar hareketler devam edecektir. Yani on sekiz sıfır beşten arkadaşlar aşağı doğru sıkıştırmaya çalışacaklar. Ancak aşağı tarafta da çok büyük bir yer olmadığını söyleyebiliriz. Tekrardan analiz sayfamıza geçelim. Burada dolar T L tarafına geçeceğim. <clears throat> Müsaadenizle. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar on yedi doksan iki üzerinde kaldıkça burada e, hafif de olsa yön yukarı. E, alt taraftan baktığımızda şuradaki e, inişi saymazsak arkadaşlar şöyle bir sıkışma meydana gelmiş vaziyette. Şu çizgi e, notumuzu buraya taşıyalım. Şuradan da e, trend çizgisini atarsak gördüğünüz gibi arkadaşlar zaman daralıyor. Burada e, dolar T L için e, yeni bir hareket başlayabilir. Hatta bunu da alta atalım. Nedense dolar T L tarafında çizdiğim trend çizgileri e, benim investing sayfasında sürekli siliniyor. E, bunun nedenini bulmuş değilim ama e, arkadaşlar durum bu. Buna göre işlem yapmak gerekiyor. E, burada şu trendin altına gelmediğim sürece, yani burada baktığımızda on yedi seksen iki seksen üçün altına gelmediğim sürece buradaki düşüşler e, çok e, ufak kalacaktır. E, tekrar on sekiz sıfır beşlere e, doğru hareket e, gitmeye çalışacaktır. O çizgiyi de şöyle gösterelim turuncuyla ve burada sıkışma meydana gelmiş vaziyette diyebiliriz. E, daha doğrusu şöyle olacak. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar e, Ağustos sonuna kadar e, biz tekrardan on sekiz otuzlar otuz beşlere gidebilir miyiz? Ama benim gördüğüm arkadaşlar burada son tarih burada yirmi iki Ağustos'a kadar arkadaşlar on sekiz sıfır altının üzerine e, atmasını bekleyebiliriz. Eğer bir önlem alınmazsa e, veya on yedi seksenin altına gelmezse arkadaşlar burada dolar T L e, şurada yaptığı hareket gibi, bakın şu hareketten sonra Şöyle diyeyim size. Bakın yine burada aynısı olabilir. Demek istediğim bu, bir önlem alınması gerekiyor diye aktaralım. Peki dolar T L'de artık arkadaşlar geçiyorum borsa tarafına. Borsa tarafına arkadaşlar bakın alım bölgesi burası demiştik hatırlarsanız iki bin dört yüz onlardan analiz sistemimiz yükseliş sinyali yaratmıştı. Ve şu an iki bin sekiz yüz kırk beş üzerinde kaldıkça yükseliş trendi devam ediyor. Ee, burada Moody's'in açıklamaları gelse de yabancı takas oranı düşük olduğu için ben çok etkileyeceğini düşünmüyorum. Ee, burada bahane üretilirse o ayrı konu ama şu an için yükseliş trendi devam ediyor. iki bin sekiz yüz kırk beş üzerinde kaldıkça ve iki bin sekiz yüz yetmiş beş iki bin sekiz yüz seksenler arkadaşlar benim için önemli rakamlar. Bu rakamların üzerinde e, kapanış yapması biraz zor olabilir. Buralar zorlayıcı nokta olabilir. Buralara dikkat etmek gerekiyor. E, bir e, trend çizgisi e, burada da destek yapmaya çalışıyor ama ani bir düşüş olabilir. Bunu da geçen hafta da söylemiştim. Lütfen stop losslarınızı dikkatli bir şekilde koruyalım kademeli alış satışla. Yükseliş trendi devam ediyor. iki bin sekiz yüz kırk beş üzerinde kaldık. Şimdi Bitcoin tarafına geçtik. Bitcoin tarafına arkadaşlar benim sınırım burasıydı. yirmi iki bin altı yüzün altında bir kapanış gelmezse çok sıkıntı yok demiştik ve, e, ve başardı. Daha da önemlisi sarı kanalın üzerine çıkması gerekiyordu. Şu sarı kanalda lacivert olarak üst taraftaki direnciydi. Onun üzerinde kalamıyorduk arkadaşlar. bir, iki, e, hatta bir, iki deneme, üç deneme, dört deneme, beş deneme olmamıştı. Şu an altıncı denemedeyiz. Üzerinde kalmayı başardık sayılır. Eğer yarın da bu seviyenin üzerinde kalırsak yirmi dört bin yüz elli iki yüzlerin üzerinde arkadaşlar burada hedef önce yirmi altı sonra yirmi sekiz binler diye ifade etmiştim. Bu da halen geçerliliğini koruyor diyebilirim. Size bu şekilde aktarayım. Şimdi Brent petrole geçtiğimizde Brent petrolde arkadaşlar e, şuralar biraz kalabalık yaratmış. Hemen onu bir temizleyeyim. Çünkü ana ekranı temizlersem daha önce yaptığımız çalışmalar gitmesin. Şimdi e, burada <laughs> şu çizgilerin hepsini temizleyeceğim. Müsaadenizle. Bazen bu çizgiler geçmişten yaptığım çizgiler geliyor. E, ama ben açtığımda e, bu çizgileri elde edemiyorum. Böyle bir durum var. E, hatırlarsanız şurası da e, seksen sekizleri işaret etmiştik ama kaymış onlar. Şimdi arkadaşlar burada ben doksan yediden bir yükseliş trendi başladığını pembe kanal içerisinde on yedi on sekiz Ağustos'ta da yüz, yüz bir, pardon yüz bir, yüz iki dolar arkadaşlar civarında bir bölgeye hedefliyoruz demiştik. Şu an yüz nokta üçler geldi bile.
doksan yedi nokta sekiz üzerinde kaldıkça da yükseliş trendi devam eder. Burada bir ikili dip e, söz konusu diye ifade etmiştik. E, şu an için eğer biz yüz birlerin üzerine çıkamazsak tekrardan seksen yedi seksen sekizlere gelme durumu da neye bağlı olacak? Tabii ki doksan üç dolara bağlı olacak. Şu an için e, yüz, yüz bir dolarlar civarına kadar Brent petrol gidebilir ama sonrası biraz muamma diyebilirim. Peki arkadaşlar, burada yayınımızın sonuna geldik. Ee, İnşallah yarın görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.